Anne hadi. Anne.
Anne. Anne.
Kurban oldum. Çok mu sıktım? Gel.
Anne niye geldik buraya?
Kızım binin hadi taksiye geçin. Kerem al oğlum şu çantayı da.
Anne! Anne! Anne neyi bekliyoruz hadi.
Anne hadi gelsene.
Karadağlar Konağı'na.
Burası neresi?
Memleketim.
Memleket nedir?
Doğup büyüdüğüm yer. Yurdum. Yuvam. Çocukluğum.
Neden geldik buraya?
Yaşamaya geldik. Artık evimiz burası.
Ev mi? Ev yok ki burada.
Var. Dedenin evi var.
Dede mi?
Evet. Senin deden benim babam.
Sen nasılsın Perihan abla, iyisin?
Biz bile onları güzelce koy. Çok
Nasılsınız?
sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Aa.
Yüzün gülüyor Seyit Ali.
Ee, daha gülmesin mi Hafız? Cumali tam on dokuz sene sonra evime geldi.
Size yakışan da budur. Sen gururuna yenildin, o öfkesine. Bunca seneyi hiç ettiniz ya. Böyle olsun ister miydin? Şimdi evlat hata etti diye sen adamlıktan çıktın mı ki? Ya Cumali, evladının muradı koynundayken yarenliği unuttun mu ki? Ama yettiniz artık ha. Bundan sonra ayrılık Allah'ın emriyle o kadar.
Hoş gelmişsiniz.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin Cumali. Seni tekrar bunca yıl sonra buraya getiren Allah'a ben kurban olurum. Hoş geldin. Buyur geç. Geç sofraya.
Hoş geldin Cumali emmi.
Hoş geldiniz. Nasılsın oğlum?
Hoş geldin kardeşim.
Nasılsın?
Buyur.
Evet, sağ ol.
Peki sağ ol.
Vay Vildan gelin hoş gelmişsin. Sıcak su mu dökek, soğuk su mu, ayaklarına güller mi serek?
E bugüne kısmetmiş, ne diyeyim?
Kadriye, hadi kızım bizden gelin, geç. Hadi buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Haydi eksik yok değil mi Kadriye?
Yok.
Yüzüle, Ökkeş abinin şerbeti yok. Şerbet al gel.
Haydi, haydi.
Artık rahat rahat gider gelirik ha.
He vallahi. İçim içimden taşıyor ahiretli. Aramızda kalsın ama Halil'im evlenmeye razı gelmiş.
Deme.
Daha bana bir şey demedi. Bir kız varmış. Tanışacakmış inşallah.
Ay çok sevindim. Pek sevindim. Ay inşallah, hadi bakalım.
Nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın?
Hamdolsun.
Şükürler olsun. Gene berabersin. Bu doğacak can da can katacak dostluğunuza yeniden. Birliğiniz, gönül şenliğiniz daim olur inşallah.
İnşallah. Amin.
Amin. Amin inşallah.
Hadi afiyet olsun.
Buyur kardeş.
Anne. Hadi.
Tamam.
Anne bak yatak. Kim yatıyor ki sokakta?
Anne, iyi misin?
Seyit Ali, bırak elindekini hadi gel, koş.
Beyhan abla! Beyhan abla!
Hoş geldin Melek.
Babacığım!
Oy benim ballı kat benim gelmiş. Oy seni veren Allah'a kurban olurum. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl gidiyor?
İyi. Babacığım sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle kızım.
Bu kapının tokmağı çok yukarıda. Aşağı bana tokmak yap çünkü elim uzanmıyor.
Vay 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 vay. Şu tokmağın yaptığı işe bak ya. Tokmağı yukarı koymuşlar, benim kızım da eli yetişmiş. Sorarım ben onlara ya.
Aşağı insin benim de elim yetişsin.
Tamam kızım. Ben o tokmağın altına hemen başka bir tokmak koyarım. Senin aha bu güzel ellerinde ona yetişirim. He? Yalnız bir şey soracağım. Sen büyüyünce onu kim kullanacak?
Başka çocuklar elleri yetişmezse onunla vursunlar kapımıza.
Anne, biliyorlar mı geleceğimizi?
Abla, bir eksiğimiz mi var? Birini mi bekliyor?
Mithat dükkanda daha gelmez ama.
Öyleyse müjdeyi almış bir dosttur Seyit Ali. Hele açın kapıyı. Tanrı misafirini kapıda bekletmek olmaz.
Başımızın üstünde yeri var. Hele açın.
Ha, ben açayım.
Aç.
Bir varmış, biri yokmuş diyemem.
Aman.
Her masalın sonu varmış, bilemem.
Melek gelmiş.
Kara dağlar karşımda, kimsem yok ardımda. Kara dağlar karşımda, kimsem yok ardımda. Neler umdum ben, nasıl soldum ben? En yakınımdan böyle nasıl koptum ben? Bir varmış, biri yokmuş diyemem. Her masalın sonu varmış, bilemem. Ben yuvama dönebilsem yeniden, belki güneş doğacaktır yeniden.